SAMM Market'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Bu videomuzda Thingiverse'ten indirdiğiniz 3D modelleri nasıl düzenleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle niçin buna ihtiyaç duyarsınız? 3D tasarımda çok iyi değilsiniz diyelim ve o yüzden Thingiverse gibi platformlarda sizin işinizi görmeye müsait bir model bakıyorsunuz. Ya da yeni bir model tasarlamak için vaktiniz yok. Hali hazırda birisi benzer bir şeyler yapmışsa tekeri baştan icat etmeyeyim diyorsunuz. Ama maalesef her bulduğunuz model %100 işinizi göremeyebiliyor. Bazen ucundan köşesinden kırpmak, hafif değişiklikler yapmak gerekebiliyor. Ama o da nesi? STL dosyasını Autodesk Fusion'la açtınız ve hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz. İşte bu videoda size internetten indirdiğiniz modelleri Autodesk Fusion'u kullanarak nasıl düzenleyebileceğinizi göstereceğim. Örnek olarak basit olması açısından bu yumurta tutucu model üzerinden ilerleyelim isterseniz. Şimdi bu modeli indirip zip dosyası içindeki .stl dosyasını bir klasöre çıkardım ben ve Autodesk Fusion'u açtım. Öncelikle Mesh sekmesine gidiyorum. Oradan Create'e ve Insert Mesh'e tıklıyorum. Bir göz at penceresi açılacak ve klasöre çıkardığım STL dosyasını burada seçiyorum. Şimdi 3D objemiz Autodesk Fusion'da açıldı. Ama görebildiğiniz gibi modele hiçbir şekilde müdahale edemiyorum hala. Modelin özelliklerini değiştirebilmek için uygulamamız gereken adımların ilki Generate ve Prepare Face Groups'a tıklamak. Burada Face veya Accurate seçeneklerini seçebilirsiniz. Ne kadar isabetli olmasını istiyorsanız artık. OK'ye tıkladıktan sonra eğer işlem başarıyla tamamlandıysa objenin belirli kısımlarının farklı renklere sahip olduğunu göreceksiniz. Daha sonra Modify menüsü altından Convert Mesh'e tıklıyoruz. Burada birden fazla seçenek belirecek. Faceted ve Prismatic. Faceted ücretsiz sürümdeki seçenek, Prismatic ise sadece ücretli versiyonda bulunuyor ve daha iyi sonuçlar üretiyor. İsterseniz önce Prismatic'i seçip nasıl sonuç verdiğini göstereyim. OK'ye tıkladığımda işlem tamamlanıyor ve tabi her ne kadar Prismatic daha iyi sonuç verse de o da %100 mükemmel sonuç üretmiyor. Algoritma bazen bazı kısımları doğru algılayamıyor. Mesela burada hata mesajı aldım. İç kısımlarda pek isabetli bir dönüştürme yapılamadı. Ama yine de görebildiğiniz gibi modelin belirli kısımlarını seçip özelliklerini değiştirebiliyorum. Şimdi gelin diğer yöntem olan Faceted'la nasıl sonuç alıyoruz ona bakalım. Faceted olarak uyguladığınızda bu şekilde birçok poligon oluşuyor modelde ve istediğiniz şekle ulaşana kadar bunları elle silmeniz gerekiyor. O nedenle bu yöntem biraz uğraştırıyor. İşte bu yüzden prizmatik metodunu kullanmanızı öneriyorum ben. Bu arada ücretli sürümün de 30 günlük denemesi var. Bunu tavsiye ederim kesinlikle. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz gibi bu kadar basit bir işlem aslında. Umarız faydalı olmuştur. Bir başka SAMM Market videosunda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.